İlk günde saat işte benim ailem de deprem bölgesinde 4.30'da aradım. İyi misiniz? İyiyiz. Biz hemen bugün burada olacak bütün her şeyi tasarladık zaten. Sabah 9'da yine burada toplantı aldık. Diğer kent konseyleriyle birlikte valilik temsilcileri vardı. Ve ne yapabilirizin üzerine birazcık yoğunlaştık.
Haberi açtık, projeksiyonla yansıttık, izliyoruz. Orada bir şey oluyor. Hani herkes de şey olmuştur böyle o ilk gün. Gidelim, oraya gidelim, hani bir şey yapalım. Gidemiyoruz. Burada bir şey yapmamız lazım çünkü burada da ihtiyaç var. Biz yani böyle bir iki gün çalışmaya başlayınca kardeşim de işte çalışmak istiyordu. Hani abla ben geleyim gideyim. Gelmeye başladı falan. Sonra o da burada artık buraya girdi ve çıkmaz oldu. Bizim kardeşimle ilişkimiz şeydi, sürekli kavga ederdik. Hatta böyle bir izi var bende. Öyle kavgalar ederdik. Asla anlaşamazdık. Yani sürekli bir yerde çakışırdık. Burada kardeşimi kazanmış gibi oldum aslında. <laughs> Ve hani böyle şey olduk. Gerçekten kardeş olduğumuzu hissettik. Şey dedi, abla dedi, burası dedi hani gerçekten hayatımız değişti dedi. Böyle daha farklı bakmaya başladım hayata dedi. İlk 3 günde, 4 günde kimse karnım aç diyemedi. Herkes utanıyor, çekiniyordu. Hatta yoruldum bile diyemiyorduk.
O kadın anlattı şeyi, hikayeyi. Zaten <laughs> ilginç bir ses tonu var. Başlayınca bizimkilerin gözünde ilginç bir hüzün oluştu filan. Deprem başlayınca minik kızıyla yan yana düşmüşler. Dairelerin, evlerin kat kat aşağıya kaydığını ve bunlar olduğu kat 14. kat filan olması lazım. Minik kızı yanında, diğerlerini bulamıyor.
Kat kayınca falan. Bayağı bir saat sonra, yarım saat sonra filan büyük kızının sesini duyuyor. Önce oğluna ulaşıyor. Parçalayarak ellerini o taşların arasından oğlunu çıkarıyor. Diğer kız, büyük kız kurtarılmayacak bir yerde. Bağırmış, bağırmış, bağırmış. En son sesini duymuş ama olduğu yer uçurumun kenarı. Yani oraya çıkması durumunda geri dönme şansı yok gibi. O minik kızı 9 yaşındaki oğluna emanet ediyor. Sana emanet diyor. Ve oradan geri dönemeyebilirim. Kardeşin sana emanet diyor. Ablasını almaya gidince oradan geri dönemeyeceğine inanıyor. Çünkü binanın tepesinde uçurum var. O taştan büyük kızını çıkarabileceğine inanmıyor. Tam bunu söylerken o 9 yaşındaki oğlanın gözlerinden öyle bir yaş geldi ki o anı tekrar hatırladı. Gitti öyle bir saatlik bir mücadeleden sonra diğer çocuğu, kızını çıkardı. Tam o büyük felaket, kıyamet filmlerindeki gibi oradan tekrar onlara kavuşması, o şeyin molozların üzerinden arabaya inmesi falan tam bir mucize. Hiç kimse yok, kapkaranlık falan.
Yani şu 2 haftadır burası bizim evimiz ve yani burayı her şekilde gördük, her şeyini biliyoruz ve eve gitmek tuhaf geliyor. Çünkü orada rahat değiliz. Rahat o alıştığımız yatağımızda uyumaktansa burada ayaklarımızın şişmesini hepimiz göze aldık ve bize daha rahat hissettirdi bu.
Açıldı. Dedi ki arkadaşlar anne sütü lazım. O yüzden süt anneye ihtiyaç. Ondan sonra bizim gruba attık. Bizim vakfın grubuna attık. Hemen bir 5-10 dakika sonra telefon geldi.
Evet, telefonlar yağmaya başladı.
İlayda Hanım diye bir hanım. Pınar Hanım dedi, heyecanlı heyecanlı genç bir anne anlatıyor. Benim sütüm var. Ben hazırladım da onları ben dolapta dondurmuştum. O öyle hızlı hızlı anlatıyor ama ben duymuyorum. Ben ağlıyorum. Dedim İlayda Hanım tamam tamam. Yani siz büyüksünüz dedim ya. Siz büyüksünüz. Hani daha neyini verebilir bir insan diye düşününce anne sütünü de verdi yani.
Aklımıza geldi.
Birazdan dedi eşim gelecek dedi.
Çözüm üretme derdinde.
Birazdan eşim gelecek dedi. Numaranızı veriyorum tamam dedim. 10 dakika sürmedi.
Geldi. Geldi.
Telefon çaldı.
Gece bir tanımıyorum.
Fırladım. Birbirimize şöyle bakıyoruz. Gencecik bir delikanlı baba.
Kızlarla kaç gün sonra isim öğrendik birbirimize.
Kendi bebeğinin sütünü getiriyor.
Çocuklardı.
Bir elinde böyle termosun içine koymuş o şeyleri anlattı anne.
Dondurucuda.
Bir elinde biberon, başında bere, soğukta koşarak böyle göreve geliyor. Komando gibi böyle. İşte dedi, anlatıyor bir yandan, temiz anne dedi, korkmayın dedi, hastalığı yok falan. Ben onu da duymuyorum. Bir kucaklaştık, sözleşmiş gibi, kardeşimi bulmuşum gibi bir kucak. Nasıl hıçkıra hıçkıra ağlıyoruz ama, hıçkıra hıçkıra. Hani ikimiz de ne yapabilirizin cevabını verdik o gün.
Kolilerin, paketlerin içine, işte montların cebine, çorabın içine ufak notlar yazdık. Dedik ki acınızı paylaşıyoruz, sizinle birlikteyiz. Altına da telefon numaralarımızı düştük. İlk gün hiç arayıp soran olmadı. Biraz da yoldan kaynaklı. İlk telefon Maraş'tan geldi. Dedi ki bir hanımefendi ağlayarak, ya ben dedi burada dedi bir oğlum var 18 yaşında kalp hastası, enkazdan çıkarıldık dedi. Ben dedi şunu fark ettim. Benim dedi Türkiye'nin 81 ilinde bir sürü oğlum kızım varmış dedi ama telefonda ağlıyor.
Gecenin bir yarısı Antalya'daki çalışan personellerimden biri oğlumu arıyor Ankara'da. Burak, sen Fransızca biliyorsun. Acil bu numarayı ara. Gecenin bir yarısı arıyor. Diyorlar ki ya burada Fransız ekip var ama adamın biri tutmuş ekibin kolunu çekiyor, bir yere götürmeye çalışıyor. Hani göçük mü var, birini mi kurtar, ne istediğini anlamıyoruz.
Hı hı.
Biz de anlatamıyoruz, Fransızlar da şaşkın. Bir iletişim kurar mısın? Ve olay ne? Siz çok yoruldunuz, ben yemek hazırlattım, bir şeyler pişirttirdim. Gelin bir ısının, bir çay için, bir yemek yiyin, devam edin.
Yemek yiyin.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Öyle derler.
O felaketin içinde bile hala yani bize emek veren kişiyi bir ağırlama duygusu, yani o misafirperverlik de apayrı bir olay.
Tabii. Evet.
Yani.
Çocukla konuştuğum zaman bana bugün benim en mutlu deprem günüm demişti. Ben de neden böyle düşündüğünü söyledim. Çünkü bugün yardım alabildik, kıyafet alabildik, mama alabildik. O yüzden ben bugün çok mutluyum dedi. Ailem de o yüzden çok mutlu dedi.